Evet arkadaşlar, yeni bir otel Cunda Kızılca Otel'deyiz. Yeni açıldı. Yeni yoldan gelirken tam viraja dönmeden önce burası herkes merak ediyordu. Burası eski bir otel mi? Burası nedir? Ne olacak burası? Herkes merak ediyordu. İşte burası arkadaşlar Cunda Kızılca Otel oldu. Açıldı arkadaşlar. Buradan da duruyorum. Hadi içeri geçelim bakalım nasıl bir görüntüler var, neler var arkadaşlar. Evet, Cunda Kızılca Otel'le beraberiz. Müdürümle Alper Bey'le birlikteyiz. Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun Turan Bey, teşekkürler.
Evet. Daha önce çünkü Temizel Otel'de müdürlük yapmıştı. Doğru mu efendim?
Evet, evet, evet.
Evet, şimdi de burada otelimiz açıldı.
Yıllar önce oradaydı. Şimdi burada da genel müdürlüğe devam ediyoruz.
Cunda Kızılca Otel.
Artık burası son noktamız bizim.
Şimdi herkes merak ediyordu müdürüm.
Evet.
Burası ne olacak, ne bitecek diye.
Burası, evet, dediğiniz gibi inşaatı biraz uzun sürdü.
Evet.
Ama çok güzel bir otel ortaya çıktı. Ortalama 68 tane odamız mevcut.
Geniş.
68 odamız mevcut. Odalarımız son derece konforlu ve lüks, gayet güzel ürünlerle kaplandı. Deniz ve doğa manzaralı odalarımız. Bunun haricinde 3 tane loft odamız var, 2 katlı. Bir de garden odalarım, bahçe odalarımız var. Onlar da gayet güzel ve oturma bahçeleri var. Bunun haricinde havuzumuz örneğin tuz jeneratörüyle çalışmakta. Dolayısıyla kimyasal ürün kullanmıyoruz. Tuzla temizleniyor. Temizlendiği için de tamamen doğal. Bunu da 68 odamız var şu anda.
Müdürüm kaç odamız var? Hı hı. Şimdi çocuklar haliyle gelebiliyor mu müdürüm?
Yok, 0-16 yaş maalesef kabul edemiyoruz.
Evet, buradan da göstermiş olalım.
Evet.
Hayvan almıyoruz.
Hayvan almıyoruz, evcil hayvan almıyoruz. 16 yaşa kadar da çocuk almıyoruz. Bizim otelimizin konsepti daha ziyade dinlenme üzerine. Bu müziklerle de odalarımızın konforuyla da diğer kullanım alanlarıyla da beraber buna yönelik bir konsept. Bunun haricinde spamız, hamamımız, Türk hamamı, Fin hamamı, saunamız, jim var, güzellik salonumuz var. Buraya da dışarıdan maalesef misafir kabul etmiyoruz. Bunun da sebebi sadece oteldeki kalan misafirlerimiz rahat etsin diye bunları yaptık.
Otel müsait. Peki müdürüm, akşam şimdi dışarıdan güzel bir restoran var.
Buyurun.
Et üzerine restoran yaptınız.
Evet.
Balık yok size, et üzerine restoran yaptınız.
Tamamen et üzerine.
Dışarıdanki müşterilerimiz Ayvalık'taki kişiler gelebilir mi efendim?
Evet, tabii ki gelebilirler. Restoranımız dışarıya da açık. Özellikle çok özel menüler hazırladık.
Gördüm bugün süper.
Biliyorsunuz bugün gördüğünüz <laughs> T-Bone, Texas hepsi var.
T-Bone'dan tut Texas hepsi var yani.
Doğru söylediniz.
İddialı mısın müdürüm? Et üzerine restoranımız.
Bayağı iddialıyız.
Hı.
Bu bölgede belki de en güzel et üzerine bir restoran oluyor. Aynı zamanda tatlarımız da çok harika İtalyan tatlıları yapıyoruz.
Bayağı güzel bir menümüz var.
Çünkü şefimiz bir bayan.
Evet.
3 tane kitap çıkar, doğru mu?
4 tane kitabı var.
4 tane kitap çıkardı.
Üniversitelerde de derslere gidiyor.
İsmi de efendim?
Aynı zamanda Seda Şef.
Seda Şef'le yakında görüşeceğiz.
Kendisi de inşallah onunla da bir röportaj yaparsınız.
Hı?
Çok değerli bir kişi. Burada olması bile bizler için büyük bir şans. Bunun haricinde onunla beraber çalışan bir 8 kişilik mutfak ekibimiz var. Her biri kendi konumunda bayağı profesyonel.
Uzman.
Gençler, yeni neslin
Gördüm ben gerçekten böyle pırıl pırıl, süper.
şefleri. Dolayısıyla bayağı bayağı iddialıyız yani restoran konusunda.
Müdürüm şurası merak ettim. Şu yeşil alan
Evet, bu yeşil alanı yaptık. Buraya şezlonglar da koyacağız buraya. Şemsiye de koyacağız.
ne kadar güzel.
Güneşlenmek isteyen havuz başında da güneşlenebilir. Şeyde de çimlerde de güneşlenebilir. Bu şekilde açık jacuzzi'miz var.
Jacuzzi'miz var. Havuza giriyoruz.
Bazı odalarda da mesela bahçe odalarda ve loft odalarda çok güzel jacuzzilerimiz var. Bu şekilde efendim.
İnternet sitemiz hazır mı müdürüm? İnternet sitemiz hazır mı?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bir internet sitesine bakabilirler mi? Cunda Kızılcı Otel diye baktıkları zaman
Cunda Kızılca Deluxe Hotel and Spa olarak geçiyor.
geçiyor.
Oradan bakarlarsa bizim hakkımızda özellikle misafirlerin yazdığı yorumları da okumalarını tavsiye ederim. Oradan bizim notumuzu verirler herhalde.
Evet, çünkü faaliyete geçti arkadaşlar. Cunda'da yeni yola girerken tam köşeye, Cunda'ya girmeden sağ köşede, burayı herkes biliyor arkadaşlar.
Evet.
Eski yoldan yeni yoldan girerken tam Cunda girişine sağda köşede, buradan da hemen duyurmuş olalım. Bu otel faaliyete geçti. Yarından bugünden itibaren, doğru mu efendim?
Evet, doğrudur. Açık ve kapalı otoparklarımızda da hizmetindeyiz. Bayağı profesyonel arkadaşlarla çalışmaktayız. Bir ekiple çalışmaktayız. İnşallah kışın da restoranda çeşitli aktiviteler yapmak istiyoruz. Örneğin mesela her ay bir ülkenin yemeklerini tanıtmak istiyoruz. Uzak Doğu olsun, Japon mutfağı, Kore mutfağı, Çin mutfağı. Bu konularda da bayağı bayağı iddialıyız.
Özel aşçılar mı gelecek? Çok. Kendi şefimiz var, kendi elemanımız, kendi ekibimiz diyorsun.
Evet, kışı, evet, evet, evet.
Yemekleri tanıtacağız. Bu da çok güzel. İşte çünkü Ayvalık gurme yeri arkadaşlar. Evet, Cunda Kızılca Otel'den Alper Müdürüm'le birlikte. Müdürüm çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
O zaman sık sık görüşelim müdürüm.
Sağ olun.
Çok mersi, teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle.
Saygılar. Hı?
Hoşça kalın.
Sağ olun.